Tekirdağ'ın merkez ilçesi Süleymanpaşa'da bulunan birçok tarihi çeşme kaderine terk edilmiş ve harap olmuş durumda. Bizler de Trakya Türk TV haber ekibi olarak çeşmeleri yerinde görüntüledik. Ayrıntılar haberimizde. Çeşmelerin üzerlerinde bulunan yazılar ve tarihi işlemeler, figürler yıpranmış, karalanmış, parçalanmış halde. Çeşmelerin musluğunda Osmanlı tuğrası olan da var, çok eskiye dayalı figürler ve yazılarda. Muslukları olmayan ve suyu boşa akan bakımsız adeta çöplük haline gelen çeşmelerde bulunuyor.
100. Yıl Mahallesi'ndeyiz. Hemen görmüş olduğunuz bir çeşme var. Ahmet Senel Hayratı 1985 yazıyor. Hemen altında bir musluk var. Muslukta da Osmanlı tuğrası var. Bu da bu tarihi olduğunu gösteriyor. Bilmiyorum tarihi mi değil mi? İşin garip tarafı hemen musluktaki çeviriyor, su akmıyor. Ama yan tarafa baktığımızda su akıyor. Burada musluk gerekmiyor mu? Ve musluk varken niye su akmıyor? Bu sular niye boş harcanıyor? Buradan yetkililere sesleniyorum. Buna kim çözüm bulacak? Şu an Muratlı Caddesi'ndeyiz. Görmüş olduğunuz gibi tarihi bir çeşme. Buradan akan sular boşa gidiyor. Çeşmenin musluğu dahi yok. Burası gerçi bakım yapılmış ama dediğim gibi musluk olmaması enteresan tarafı.
Evet, çeşmelerimizin durumunu gördünüz. Çoğu da tarihi çeşmelerimiz. Bizler de sorumlu olan kurumlardan bir an önce gerekli çalışmaların yapılmasını temenni ediyoruz sayın seyirciler. Çünkü bunların hepsi aslında bizim tarihi değerimiz.